Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyâi vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd. Feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Kun fid dünya keenneke garib ev gâbir sebil. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz ve muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İnsanların hesaba çekilecekleri gün iyice yaklaştı. Halbuki onlar gaflet içinde haktan yüz çeviriyorlar. Okuduğum hadisi şerifte de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Dünyada bir garip yahut bir yolcu gibi ol. Aziz Müslümanlar, hayat akıp giden su gibidir. Ezanla başlayıp salayla biten ömür, önce yeşeren, sonra da sararıp dökülen yaprak misalidir.
Doğumun neşesi kadar ölümün hüznü de hakikattir ve bütün yaratılmışlar için bir süre takdir edilmiştir. Aldığımız her nefeste o büyük güne biraz daha yaklaşıyoruz. Günlerimiz, aylarımız ve yıllarımız birer birer geride kalıyor. Her düşen takvim yaprağıyla ömür sermayemiz tükenip gidiyor. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Nihayet o gün bütün nimetlerden mutlaka hesaba çekileceksiniz. Evet, Rabbimizin bize emanet ettiği ömrümüzün bir hesabı var. Sayılı nefeslerimizin, sıhhatimizin, dünya nimetlerinin ayrı ayrı suali var. Bütün yaptıklarımızı belgeleyecek bir amel defteri, kurulacak şaşmaz bir terazi, hakikati dosdoğru beyan edecek şahitler var. Kur'an'ın ifadesiyle Estaizu billah ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Kim zerre kadar bir hayır işlerse onun karşılığını görecek. Zerre miktarı şer işleyen de mutlaka onun karşılığını bulacaktır. Hiç kimseye zulmedilmeyecek. Herkese hak ettiği tam olarak verilecektir. Muhterem müminler, ömrümüzden bir yılı daha geride bırakıyoruz. Vakit hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekme, yaptıklarımız mizana yani tartıya girmeden amellerimizi gözden geçirme vaktidir. Yunebbe'ül insanu yevmeizin kaddeme ve ahkar. Rabbimiz buyuruyor ki o gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geri bıraktığı şeyler haber verilir. Rabbimizin ikazına uyup geride ne bıraktığımızı ve gelecekte ne yapacağımızı muhasebe etme vaktidir vakit.
Vakit, dünyevileşme, israf, bencillik ve sınırsız tüketim arzusuna gem vurma vaktidir. Yolumuzu doğrultma, yönümüzü bulma vaktidir. Vakit, vicdan mahkememizi kurup hakikat aynasında kendimizi görme vaktidir. Bizi ebedi kurtuluşa erdirecek salih amelleri ömrümüze katma vaktidir. Hasılı vakit, hayatımızı Kur'an ve sünnet ölçüsünde yeniden tefekkür etme vaktidir. Aziz Müslümanlar, dünya bir imtihan yurdudur ve hayatın tekrarı da yoktur. Cenab-ı Hak bizleri yapıp ettiklerimizden ve imkanımız olduğu halde ihmal edip terk ettiklerimizden hesaba çekecektir. Öyleyse vakit geçmeden, can boğaza gelip dayanmadan kendimizle yüzleşelim. Estaizu billah. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. O gün biz onların ağızlarını mühürleriz. Yaptıklarını bize elleri anlatır. Ayakları da şahitlik eder buyuran Rabbimize kulak verip ahiret için hazırlık yapalım. Allah'ın bizi her an gördüğü ve bizimle beraber olduğu bilinciyle iyilikte ve hayırda yarışalım. <clears throat> Her türlü haramdan, kötülükten, kul hakkından kaçınalım. Hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tövbe ve istiğfar ile Rahman'ın engin merhametine sığınalım aziz kardeşlerim. Kur'an ve sünnet, iman ve ibadet, salih amel ve güzel ahlak bir ömür hayatımıza yön versin. Buradan tüm insanlığa seslenmek istiyorum. Ayasofya minberinden bütün insanlığa çağrıda bulunmak istiyorum. Ey insanlar! Bütün dünya olarak miladi bir yılın daha, miladi bir yılı daha geride bırakıyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun meydana gelen bir olay herkesi etkiliyor. Kötülükler çok hızlı yayılıyor.
Geliniz hepimiz iyilik yolunda çalışalım ve iyi insanlar olalım. Yüce Allah bütün peygamberleri yeryüzünde kötülük olmasın, iyilik olsun diye göndermiştir. Bizler de tüm insanlar olarak yeryüzünde iyilik egemen olsun diye çalışalım. Ey insanlar! Hepimiz ya dinde kardeşiz ya da yaratılışta eşiz. Hepimiz Hazreti Adem'in çocuklarıyız. Allah dünyayı hepimiz için yaratmıştır. Dünya hepimize yeter. Savaşlar olmasın. Masumlar, kadınlar, çocuklar ölmesin. Hiç kimse açlıktan ölmesin. Varlıklı olanlar yoksullara yardım etsin. Toplumlarımız büyük bir dayanışma içerisinde olsun. Kimse kimseyi sömürmesin. Ey insanlar! Adalet mülkün temelidir. Adaletten taviz vermeyen toplumlar hiç şüphesiz iyiliğe ulaşacaklardır. Her insanın canının, dininin, aklının, malının ve neslinin korunması zaruridir. Buna uymayanlar kötülüğün esiri olmuş kimselerdir. Geliniz, kötülükten ve kötülerden uzak durarak iyiliğin yeryüzünde egemen olmasına hep birlikte vesile olalım. Unutmayalım ki dünyayı iyilik değiştirecektir. Ey insanlar! Bakınız, tüm insanları cehaletten aydınlığa çıkarmak için gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala ne buyuruyor? Estaizu billah. Ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte ve takvada yardımlaşınız. Kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Ölümü de hayatı da bakalım hanginiz en iyi işler yapıyorsunuz diye sizi imtihan etmek için yaratan Allah azizdir, bağışlayıcıdır.
iki bin yirmi üç yılının bütün dünyada savaş ve gözyaşının son bulduğu, barış ve mutluluğun hakim olduğu, kötülüklerin azaldığı, iyiliklerin çoğaldığı bir yıl olması temennisiyle tüm insanlığın kurtuluşu ve selameti için Rabbimize dua edelim. Aziz kardeşlerim, hutbemi birkaç cümle İngilizce mesajla bitirmek istiyorum. I would like to address all of humanity from, from the place, from this place, from Ayasofya. O people, we are living another Gregorian year behind. An event that occurs anywhere in the world affects everyone. Evil spreads very quickly. Let us all work in the way of goodness and be good people. Allah the Almighty sent all the prophets to prevent, prevent evil and spread good in the world. We as all human beings should work so that goodness prevails on earth. O people, we are all either brothers and sisters in religion or equals in creation. We are all the children of the Prophet Adam. Allah created the world for all of us. The world is enough for all of us. Let there be no wars, innocent women and children should not die. No one should die of hunger. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul azim.